Yapılan ilginç bir çalışma ve ilginç bir konuyu paylaşmak istiyorum. Aslında konunun iki aktörü var. Birincisi ekonomistler, diğeri ise nöropsikiyatristler. İkisinin ortak olarak birleştikleri nokta emeklilik ve emekliliğin özellikle bellek fonksiyonları yani beyin fonksiyonlarının birçoğu üzerinde olan etkisi. Emekliliğin aslında ortaya çıkması iki nedenle oluyor. Bunlardan bir tanesi ekonomistlerin artık belli bir yaşla beraber üretim alanındaki değişimi sağlamak, daha genç insanları üretim alanına sokmak ve biraz daha yaşlanan, yavaşlamış kişileri üretim alanından çıkartmak. Böylece finansal yükü azaltmak amacını güdüyor. İkincisi ise özellikle gene emekliliğe yaklaşan bireyleri biraz dinlendirmek, belki de geçmiş hayatlarının zorluklarının keyfini farklı bir şekilde çıkartmayı hedefliyor. Gerçekten bu hedefler doğru mu? Biz bu emeklilik süreçleriyle gerçekten kişilere neler yapıyoruz? Bunun için yapılan bir çalışma aslında şunu gösteriyor. Uzun süreli izlenim yapılan çalışmalarda çıkan ortak sonuç şu. Eğer siz kendi öz bilişsel bellek fonksiyonlarınızı çok iyi hakim değilseniz, genetik özellikleriniz sizler için belirleyici olduğunun farkında değilseniz, emekli olduktan sonra çok daha kolay bellek bozukluklarına yakalanabilirsiniz. Dolayısıyla aslında aldığınız ilaçlarla beraber ekonomik yükünüz devlet üzerinde, sağlık alanı üzerinde daha çok artabilir. Bu ne anlama geliyor? Emeklilik bir son değil aslında, bir başlangıç. Her kişi için bir dönemin sonu ama diğer bir dönemin başı olduğunu unutmamak gerekiyor. Gene devletlerin kişileri emekliliğe yönlendirirken onlara yeni çalışma alanları açmasının da kendi sorumluluklarındaki insan beyinleri açısından ne kadar önemli olabileceğini göstermek açısından önemli bir çalışma olduğunu düşünüyorum.